Haier kurutma makinemiz ile ilgili aldığım, e, loglarda şöyle. Bu ekran şu an bu haliyle sizin için bir anlam ifade etmiyor olabilir. Ancak burada her bir, e, bölümde bir programın çalışma durumu var. Kesintisiz bölüm aldığım için o yüzden arada boşlukları görüyorsunuz. Burada programın çalışmış olduğu bölüm, burada da çalışmamış olduğu bölüm olarak değerlendirebilirsiniz. Bakın burada net bir şekilde dokuz Mart iki bin yirmi beş tarihini gösteriyor. E, şurada on Mart iki bin yirmi beş. E, buna bakıyorum. Yine on Mart iki bin yirmi beş tarihi burada kayıtlı. E, daha önce de belli başlı testler yapmıştım ben burada. on bir Mart tarihinde yaptığım test, on iki Mart tarihinde yaptığım test şeklinde burada görebiliyoruz. Mesela salı on bir Mart, e, saat on üç diye bir not almışım, e, kendime. Burada spor programında bir test yapmışım. Salı on bir Mart, e, yani on bir Mart şu oluyor. Saat on üç dolayları diye not almışım kendime ki burada zaten on üç kırk bir diye görülüyor. Şurayı şöyle daha detaylı değerlendirmek istesek bakın burada salı günü yapmış olduğum spor programında ikinci seviye kurutmada bir saat yirmi altı dakikaymış bu program. E bakın saat kaçta başlamış? on üç sıfır dörtte başlamış. on dört sıfır birde bitmiş. Yine burada başka bir program daha görüyorsunuz on bir Mart tarihinde. Yine bu programa baktığınızda on dört yirmi sekizde başlayıp kaçta bitmiş? Bakalım on dört elli dörtte bittiğini görüyoruz. Kaldı ki o hızlı otuz derece programı üçüncü seviye bir kurutma tercih edilmiş orada. Yine aynı gün yaptığım testler içerisinde görülüyor. Buradan bir geri çıkalım. Şurada uzun görülen bir program var on Mart tarihinde. Ben şunu şöyle daha yakın seviyede sizlere alayım. Bakın on Mart tarihinde kaçta başlamış? on sekiz elli beşte bunu başlamış olarak kabul edelim. Ne zaman bitirmiş? Şurada şöyle bakalım. yirmi iki otuz sekizde bitirmiş görülüyor. Zaten yan tarafına yazdığım notlarda da üçüncü seviye kurutma dört saat on dakika diye kendime bir not almışım buradaki ajandama ve, e, bunun yorgan programı olduğunu görüyorum. Şimdi burada tabii şöyle bir değerlendirme de yapılabilir. Ben bunu her bir programı bir kere kullandığımda toplamda bana, e, ne kadar tüketim yapacak diye merak ettiğimden dolayı kesintisiz makinenin üzerindeki her programı tek tek çalıştırarak yaptığım kaydın sonuçlarında sekiz nokta iki kilowatt saatlik bir tüketim sergilediğini gördüm. Burada ben tabii daha farklı da değerlendirebilirim. Mesela şuradan daha farklı bir değer indirmek istediğimizde, e, ben ikinci seviye olarak mesela üçüncü seviyede değil de ikinci seviyede de belli başlı kayıtlar almışım. Yine burada hacimli programı iki yüz elli dakika bir nokta yedi kilowatt saat tüketmiş diye kendime bir yine bir log almışım. Şunu bir kontrol etmek istediğimizde şunu indirelim. Ve şuradan da bunu göster diyelim. Şurada ayın on dokuzunu seçelim. Yine burada da on dokuzunu seçelim.
Evet, buradaki program özelinde bakacak olursak on dokuz üç iki bin yirmi beş saat on iki kırk yedide başlamış. Hatta on iki kırk beşte başlamış program. Dikkat ederseniz burada anlık tüketimin yüz altmış altı watt dolaylarında olduğunu görüyorsunuz. Şurada biraz daha iki yüzlere doğru çıktığını görüyorsunuz. Bakın şu aralık ve bu görmüş olduğunuz alanlar kompresörün termostat yaptığı alanlar. Buradaki tüketim değerlerine dikkat ederseniz yüz doksan watt bantlarında olduğunu göreceksiniz. E, çünkü bu tamburu çeviren motorun çektiği güç. Burada ise gördüğünüz değer hem kompresörün hem de tamburun, e, aynı anda devrede olduğunda tükettiği güç. Minicik bir, e, açıklama yapmak isterim burada. R iki yüz doksan soğutkanının genel özellikleri çerçevesinde aslında bu bir inverter kompresör olmamasına rağmen dikkat ederseniz yukarı doğru istikrarlı ve eğimli bir yükseliş görüyorsunuz. Bunu biraz sonra bir başka grafikte de göstereceğim size. E, bu soğutkanın özelliği soğutkan çalıştıkça daha yüksek basınç, e, ortaya çıkıyor. Tabii yine o yüksek basınçtan dolayı da daha yüksek bir ısıtma elde ediliyor. Basınç yükseldikçe de sistemden çekilen güç de yükselmiş oluyor. Bakın aslında soğutkanın yeni devreye girdiği zaman dilimlerinde anlık tüketim dört yüzlü wattlardayken biraz daha ilerlediğinde işte dört yüz seksen dört, biraz daha ilerlediğinde beş yüz on yedi, beş yüz kırk dört, beş yüz elli altı, beş yüz yetmiş. Bakın burada altı yüz watt bantlarına kadar gittiğini görüyoruz. Zaten bu sistemin de çok sağlıklı çalıştığının bir göstergesidir. Kaldı ki kurutma makinesi arıza teşhislerinde de özellikle bu, e, analiz verilerinde şu eğrinin olup olmadığına mutlaka bakılır. Belli aralıklarda da elbette termostat yapacak. Daha sonra termostattan çıkıp tekrar devam edecek şeklinde. Biz bir önceki grafiğimize geri dönecek olursak orada yine bir şey göstereceğim size. Örnek yine şu programdan vereyim. Dikkat ederseniz sürekli yukarı yönlü bir eğilim var burada. Nerelerden başlamış? Yine dört yüzlü wattlardan başlamış. Bakın dört yüz on bir watt anlık tüketim. Nerede bitirmiş bunu? Bakalım altı yüz on üç wattlarda bitirmiş. Dikkat ederseniz program süresi uzadıkça yukarı doğru eğilim de artıyor. Yani benim testlerini yaptığım en, en uzun soluklu program buydu. Burada altı yüz on üç wattları gördüm. En son orada kalmış. Yine buradan geri çıkalım, bir başkasına bakalım. Şu programda kontrol edelim mesela. Yine dikkat ederseniz dört yüz otuz iki dolaylarında başlamış. Kaçta bitirmiş? beş yüz kırklar civarında bitirmiş. Bir başka programda yine aynı şekilde yukarı yönlü eğilimini görüyoruz. Şurada zannediyorum arka arkaya birkaç program var. Ha, evet, iki program görülüyor burada. Yine burada da bakın dört yüz kırk bir watt, beş yüz watt ve yine beş yüz altmış wattlarda bitirmiş. Bakın şu programda beş yüz altmış wattlarda bitirmişken bu programda nereye kadar çıkmış? altı yüz sekiz wattlara kadar çıkmış. Yani aslında seçilen programın, e, izin verdiği ölçüde kompresörün çektiği güç de buradan ayarlanabiliyor. E, şuradan yine şu programı kontrol edecek olursak. Bakın burada dört yüz on dörtlü wattla başlamış. Yine burada aynı şekilde beş yüz yirmi birler devam etmiş. Ve kaça kadar gelmiş bakalım. beş yüz doksan yedileri gördüm burada. Bakın burada termostat yapmış. Hangi zaman dilimlerinde şu aralıkları bir kontrol edelim mesela. Bakalım on dört yirmi birde termostata girmiş. on dört yirmi altıda termostattan çıkmış. on dört kırk üçte girmiş, kırk sekizde çıkmış. beş yüz seksen sekizi bu görmüş burada en yüksek. Ancak burada bir daha beş yüz seksenleri geçmesine çok izin verilmemiş. Burada bu şekilde bu istikrarla devam ettirilmiş bu programda. Yine program özelinde bakacak olursak her bir program bazında, e, kaç kilowatt saat enerji tükettiği, yani dolayısıyla her bir programın kaç liraya size kurutma yaptığını da yine açıklamalarda veya altyazıda da sizlere paylaşacağım. Yani göründüğü kadarıyla Haier kurutma makinesi ısı pompalı, e, özelliğini oldukça, e, sağlıklı bir şekilde yerine getiriyor. Bundan sonraki merak ettiğim bütün süreçleri yine buradaki analizler üzerinden takip etmeye devam edeceğim.